Son seslenişim, bunca yıl beklemişim, bundandır vazgeçişim.
Aylin, orada dolabın üstünde porselen çaydanlık var. Onu da getir gelirken.
Tamam.
Ne bunlar?
Ee, çeyizini döktüm ortaya. Yani istediklerini alırsın. Ha şimdi evde tuttunuz ya. Onun için. Yani bak babanın zamanında seferden getirdikleri de var orada. Ben böyle üçe ayırmıştım hiçbirinize hak geçmesin diye. İstersen sen İnce'ninkileri de alabilirsin. Ee, tabii istersen. İstemezsen burada da kalabilir, sorun değil. Yani şimdi bak bu devirde sıfırdan ev kurmak çok pahalı. O yüzden al işte beğendiklerini götür kızım, kullanırsın, çürümesin burada boşuna.
Ay mutfak dolapları iyi çökmemiş üstümüze. Ha. Ne gömücüymüşsün anne. Her şeyin altından bir şey çıkıyor.
Anneanne buldum düdüklü tencereni.
Ha getir getir.
Ta en arkadaymış.
Getir.
Ceylin, beğenmediğin bir şey olursa bana ver ablacığım. Fara'nın çeyizine koyarız.
Ne çeyiz anne ya, ben dünya saçması, ben yok pas yani.
Babam almış yani bunları.
Öyle. Her sefere çıkışında sipariş ederdim. Önce bir köpürürdü, kızardı tabii. Ama sonra kıyamazdı. Öyle getirirdi işte.
Anne bir dursana. Parla abla bir gelir misiniz? Bir şey söyleyeceğim size.
Ne oldu?
Babamı Yavuz öldürmemiş.
Ne?
Nasıl Yavuz öldürmemiş? E kim öldürmüş peki?
Hani babam gelip vedalaşmıştı ya sizinle sefere gitmek için. Sonra gidip altınlarını bozdurmuş, o parayla da silah almış.
Babam. Kızım ne silah Allah aşkına? Babanın silahla ne işi olur?
Çınar serbest kalınca çok kızmıştı hani hatırlayın. Ee, katilin olduğuna inandığı için de öldürmek istemiş Çınar'ı. Sonra da işte alıp götürmüş, kavga etmişler. O sırada da vurulmuş babam.
Nasıl yani? Kim kim vurmuş dedemi?
Çınar. Çınar vurmuş işte.
Ne Çınar'ı ya? Çınar daha küçücük çocuk. Küçücük yani ne anlar o adam öldürmekten?
Yalan. Yalan ya, yalan. Çınar yapmaz öyle bir şey. Çınar iyi biri. Çınar iyi biri. İftira atıyorlardır yine, tamam mı? İftira atıyorlardır, yalan.
Ay Allah. Aklıma mukayyet ol.
Babam öleli üç ay olmuş. He? Saklamışlar mı, gömmüşler mi, ne yapmışlar?
Babası yardım etti işte.
Metin komiser mi? Allah'ım. Ay benim aklım almıyor. Aklım almıyor.
Ceylin senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Babamızı Ilgaz'ın kardeşi öldürdü diyorsun. Babası yardım etti diyorsun.
Abla şu an içimin nasıl acıdığını, kalbimin nasıl parçalandığını anlatamam. Böyle sanki bir el girdi böyle bütün nefesimi avuçlamış gibi hissediyorum. Nefessiz kalmış gibi hissediyorum şu an.
Canım benim. Canım. Ilgaz peki o biliyor muymuş?
Aradığınız kişi şu anda cevap veremiyor. Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Babam. Ne zaman geleceksin eve?
Öpmeden gittin beni. Hiç aramadın. Çok özledim. Gel artık. Matematikten zayıf aldım senin yüzünden. Gittiğin için. Çınar abim de al gel. İzin verme kalmasına.
Minik torunum. Uyumadın mı sen daha canım? Ha?
Dost bildik biz onları ya. Dost bildik, insan sandık. Ya Zafer ta ilk başlarda ortadan kaybolduğunda ben gittim bu Metin'in ayağına kadar. Bana dedi ki merak etme dedi. Ben senin kocanı bulacağım dedi. Ben kendim ilgileneceğim dedi. O zaman o mektubu da Metin yollattı bize. Dalga geçer gibi. Oyaladılar bizi. Ya bizimle alay eder gibi bir de adamın tabutuna el attı bunlar ya. Adamın mezarına toprak attı bunlar. Kör olasıca şerefsizler. Ocağımızı yaktılar bizim. Ama Allah büyük. Allah bin beteriyle sınasın bunları inşallah.
Babamı aldıklarına mı yanayım, sakladıklarına mı yanayım, neye yanayım ben bilmiyorum gerçekten.
Ama o Ilgaz yok mu o Ilgaz? O ne şerefsizmiş o Ilgaz. Ben ona savcı dedim, oğlum dedim, dürüsttür dedim, güvendim, bağrıma bastım. O yalancının teki çıktı, şerefsizin teki çıktı. Ama bir çıksın karşıma, bir çıksın. Bak ben onun suratına nasıl tükürüyorum.
Anne, ya Ilgaz'ın ne günahı var? O da bilmiyormuş işte, bir gün önce öğrenmiş.
Bir gün on gün fark etmez. Duyduğu dakikada gelecekti benim yanıma. Diyecekti ki böyle, böyle, böyle. Ya bırak Allah aşkına. Hiçbirinin ciğeri beş para etmez. Bana bak. Bana bak. Bir daha sakın, sakın o katil babasıyla o katil kardeşinin suratına bakmayacaksın. Anladın mı beni? Allahsız onlar, kitapsız, şerefsiz, namussuz, cani, cani!
Efendim Defneciğim.
Artık sevmiyor musunuz beni? Neden herkes kaçtı?
Uyumadın mı sen?
İstemiyorum. Ben uyuyunca yine sabah olacak. Sen de gideceksin. Yine yalnız kalacağım.
Ben uyuyamadığımda annem bana bir masal anlatırdı. Anlatayım mı sana da?
Anlat.
Bir zamanlar ormanda yaşayan çok mutlu bir kız varmış. Kocaman bir ailesi varmış bu kızın. Bütün ailesini çok severmiş. Ailesi de onu. Ormandaki börtü, böcek, hayvanlar, bitkiler hepsini de çok severmiş bu kız. Her sabah evinden çıkıp küçük patikalardan, böyle yemyeşil yollardan, çimenlik kırlarda yürüyerek bir tepeye gidermiş. Ve gittiği her yerde dönüp evine bakarmış. Dinlemek istediğin zaman, istediğin an ne zaman istersen, istersen hemen, istersen bir ay sonra ya da bir yıl ya da bir ömür sonra ne zaman istersen anlatmak isterim.
Yaşattığım her acı için, açtığım her yara için, sebep olduklarım, olamadıklarım için özür dilemek isterim. Sen kabul etmesen de ben yine de isterim.
Ya bir güne merhaba deseydik ya. Nedir gelir gelmez tık tık tık. Gel.
Müsaitseniz sorularınızı cevaplayabilirim.
Tabii tabii buyur Ceylin, geç otur. Çay? Sizli bizli konuştuğuna göre cezamız bitmemiş. Neyse müebbet yemeyelim de. Rıdvan odama gel, ifade alacağız. Ya her ne yapıyorsan bırak gel.
Kimse getirmedi beni.
Haber veren olabilir.
Hayır, haber veren de olmadı.
Peki orada olduğumuzu nasıl anladın Ceylin? Yani şimdi benim kafalar orada karışıyor. Ha biz olay yerine intikal ettik, hemen üzerine sen.
Ilgaz'ı takip ettim. Bir derdi var gibiydi. Benden sakladığı bir şey olduğunu hissettim. Ben de peşinden gittim işte. Yani beni kimse yönlendirmedi oraya.
Makul. Anlaşıldı.
Ay Ceylin madem ifadeye girdi, yüzde bin benden bahsetmiştir, kaçarı yok. E ne yapacaksınız peki? Ha, suçluymuşum da kaçıyormuşum gibi davet beklemeyeceğim Cüneyt'ciğim. Onurumla başım dik gideceğim oraya. Adaletin yerini bulması için Ceylin'e yardım ettiğimi itiraf edeceğim, bu kadar. Yekta Tilmen'e yakışanı yapacağım özetle. <laughs> <laughs> Özgür çocuk. Ne haber? Memnun musun bakalım yeni işinden? Aa, ama sana da bir şey beğendiremiyoruz Özgürcüğüm ya. Ne yapacağız böyle? <laughs> Hayaller, o da gerçekler, araba. <laughs> Ama yani yavaş yavaş. Adım adım, öyle değil mi?
Öyledir herhalde.
Öyle öyle, alışırsın. Hem sana bir şey diyeyim mi? Bu araba var ya, bizim ofiste on oda satın alır. Düşün yani. Oh! Senden konforlusu yok. <laughs> Alışacaksın, alışacaksın. <laughs>
Müsaade var mı savcım?
Tabii savcım buyur.
Nasıl öğrenmiş?
Allah senden şüphelenip takip etmiş.
Tahmin etmeliydik.
Anlamış bir derdin olduğunu. E kafa zehir tabii. Ilgaz,
Biliyorum tutuklu yargılama isteyeceksin, iste.
elden başka bir şey gelmiyor ki.
Metin Amir için de iste.
Yo, ona gerek yok sanki ya.
Kaçmasa da Çınar'ın kaçmasına yardım etti.
Ha, sen de burada mıydın Ilgaz Savcı? Hazır ikinizi de yalnız yakalamışken. Önce bir konuşalım ha.
Boş gemiler geçiyor gönlümün kıyısından, ruhum yorgun ve bezmiş düşman sayısından. Ne anlamam lazım bu bakışından,
Belli miydi zaten
kaçışından.
Boş gemiler geçiyor gönlümün kıyısından, ruhum yorgun ve bezmiş düşman sayısından. Ne anlamam lazım bu bakışından? Belli miydi zaten kaçışından? Ne söylesem boş, beni göremezsin. İçinde bir ses ama seçemezsin. Hani özlersin, geri dönemezsin. Of. Ne söylesem boş, beni göremezsin. İçinde bir ses ama seçemezsin. Hani özlersin, geri dönemezsin. Of. Of yine of. Ne söylesem boş, beni göremezsin. İçinde bir ses ama seçemezsin. Hani özlersin, geri dönemezsin. Of. Ne söylesem boş, beni göremezsin. İçinde bir ses ama seçemezsin. Hani özlersin, geri dönemezsin. Of. Of yine of.
Çağırdım. Geliyorlar nöbetçi mahkemeye.
Başsavcım.
Yine ne oldu avukat bey?
Siz söyleyin, ne oldu?
Dünya kadar işim var, şu an sizinle uğraşamayacağım Yekta Bey.
Ha, hayır, beni görmek istemiyor musunuz?
Sanırım şu an en son görmek isteyeceğim kişi sizsiniz. Sevilesi bir insan olmadığınız da kendinize malum değil anlaşılan. E işim yok. Yekta Tilmen'i görmek isteyeceğim. Neden? Özledim çünkü. Yersen.
<laughs> Şakacı şey.
Ceylin'cim, ifade vermişsin. Bahsim geçmedi mi? Satmamışsın beni, doğru mu anlıyorum? E anladın tabii tek dostun olduğumu. Sana gerçekleri acıtsa da tek benim söylediğimi. Tebrikler. Yani biraz zaman alsa da tebrikler. Ne demişler? Sel gider, kum kalır. Ceylin, bizim mazimiz çok eski. Etrafındaki kalabalık çok taze. Bak ne diyeceğim? Bir yemek yiyelim seninle ha? Dertleşiriz. Ay konuşacak ne çok şey birikti. Bence birbirimizi etrafımızdaki kalabalık dağılırsa daha iyi anlayacağız. Eminim. Güven bana. Ciddiyim bak, şu yemeği yapalım. Hı?
Boş gemiler geçiyor gönlümün kıyısından, ruhum yorgun ve bezmiş düşman sayısından. Ne anlamam lazım bu bakışından? Belli miydi zaten kaçışından? Boş gemiler geçiyor gönlümün kıyısından, ruhum yorgun ve bezmiş düşman sayısından. Ne anlamam lazım bu bakışından? Belli miydi zaten kaçışından? Ne söylesem boş, beni göremezsin. İçinde bir ses ama seçemezsin. Hani özlersin, geri dönemezsin. Of. Ne söylesem boş, beni göremezsin. İçinde bir ses ama seçemezsin. Hani özlersin, geri dönemezsin. Of. Of yine of.
Ceylin. Senin için yapabileceğim bir şey var mı? Gerçekten. Ne olursa. Çekinme lütfen. Teşekkür ederim. Sen nasılsın Ilgaz? İyi misin? Girmeyecek misin?
Bilmiyorum Neva. Yapabilir miyim gerçekten bilmiyorum.
Şimdi ifadelerde zaten açıkça ikrar var.
Doğrudur Sayın Hakim.
Var mı diyeceğiniz bir şey? Savcım, her ikisinin de tutuklanmasını talep etmişsiniz ama... Şöyle yapalım. Çınar Kaya'nın tutuklu yargılanmasına karar verelim. Metin Kaya'da da tutukluluk tedbirine ihtiyaç yok sanki.
Siz nasıl uygun görürseniz Sayın Hakim. Gördüğün gibi istedim ama hakimin takdiri tutuksuz yargılanacak.
Sağ ol Pars. Yani sadece şimdi için değil, bütün süreç için teşekkür ederim.